Merhaba, bugün sizin için sağladığınız kaynaklara dayanarak oldukça ciddi bir konuyu, e, Marburg virüsünü ele alıyoruz. Nedir, nereden geliyor, nasıl bir tehdit oluşturuyor ve tedavi konusunda ne gibi umutlar var? Gelin bu endişe verici konuya birlikte yakından bakalım.
Evet, haklısınız. Yani yüksek ölüm oranlarıyla bilinen ve kanamalı ateşe yol açan bir virüsten bahsediyoruz. Elimizdeki güncel haberler, detaylı bir bilimsel makale ve seyahat sağlığı rehberleri ışığında bu virüsle ilgili en kritik bilgileri sizin için şey, damıtmaya çalışacağız. Şimdi Marburg, Filoviridae ailesinden bir virüs, yani Ebola ile akraba.
Hmm, Ebola akrabalığı zaten durumu ciddileştiriyor.
Aynen öyle. Genetik materyali R N A olan bu virüs türü ciddi ve maalesef sıklıkla ölümcül seyreden Marburg virüs hastalığına yani M V D'ye neden oluyor. M V D daha çok kanamalı ateş ve çoklu organ yetmezlikleriyle, özellikle de karaciğer yetmezliğiyle kendini gösteriyor.
Peki ilk nerede ortaya çıkmış bu?
İlk kez bin dokuz yüz altmış yedide Almanya'nın Marburg şehrinde, Uganda'dan getirilen Afrika yeşil maymunları üzerinde yapılan laboratuvar çalışmaları sırasında tanımlandı. Doğadaki asıl kaynağının ise Mısır meyve yarasası Rousettus aegyptiacus olduğu düşünülüyor.
Anladım. Ebola ile akraba olması bile tek başına ne kadar tehlikeli olabileceğini düşündürüyor. Peki bu yarasalardan insanlara tam olarak nasıl bulaşıyor? Kaynaklar kesin mekanizmanın net olmadığını belirtse de yarasa kolonilerinin bulunduğu mağaralar veya madenler gibi yerlerle temasın risk oluşturduğu anlaşılıyor. İnsandan insana bulaşma yolları ise daha belirgin sanırım, değil mi?
Kesinlikle daha net, enfekte olmuş kişilerin kanı veya e, dışkı, tükürük, idrar, gözyaşı, meni gibi diğer vücut sıvılarıyla doğrudan temas en önemli bulaşma yolu.
Yani direkt temas.
Evet, direkt temas. Bu sıvılarla kirlenmiş yüzeyler veya malzemeler de risk taşıyor. Bir de şey var, özellikle bazı kültürel pratiklerin olduğu bölgelerde cenaze törenleri sırasında gerekli koruyucu önlemler alınmadan naaşa temas edilmesi. Bu da salgınların yayılmasında önemli bir faktör olabiliyor maalesef.
Yani yakın temas ve vücut sıvıları kilit rol oynuyor.
Aynen öyle. Hatta cinsel yolla bulaşma riski de var. Çünkü virüs iyileşen erkeklerin menisinde haftalarca kalabiliyor. Bu da hastalığın kontrolünü zorlaştıran bir faktör tabii.
Haftalarca mı? Bu ciddi bir süre.
Evet, ciddi bir süre. Ayrıca virüsün cansız yüzeylerde bir süre aktif kalabildiği ve hmm, teorik olarak hava yoluyla bulaşma potansiyelinin de araştırıldığını ekleyelim.
Ama ana yol dediğim gibi vücut sıvıları.
Peki belirtilerine gelirsek, kuluçka süresi iki ila yirmi bir gün gibi oldukça geniş bir aralıkta deniyor ve hastalık oldukça ani başlıyormuş.
Evet, ani başlıyor.
İlk beş gün genellikle yüksek ateş, böyle otuz dokuz kırk derece, şiddetli baş ağrısı, kas ağrıları, aşırı halsizlik, bulantı, kusma ve ishal gibi daha genel, hani grip benzeri semptomlarla seyrediyor. Ama bu yanıltıcı başlangıçtan sonra durum hızla ciddileşebiliyor anladığım kadarıyla.
Evet, tam olarak öyle. İkinci evre dediğimiz beş ila on üçüncü günler arasında ateş devam ederken hastaların önemli bir kısmında, yaklaşık yüzde yetmiş beşinde kanamalı belirtiler ortaya çıkmaya başlıyor.
Ne gibi kanamalı belirtiler?
Şey, diş eti kanaması, burun kanaması, kanlı dışkı, vücutta kolay morarma gibi durumlar. Kafa karışıklığı, ajitasyon gibi nörolojik bulgular da bu tabloya eklenebiliyor ve işte bu noktada böbrek, karaciğer gibi hayati organlar ciddi hasar görmeye başlıyor.
Ve on üçüncü günden sonrası, yani üçüncü evre. Kaynaklar bu aşamanın genellikle iki yoldan biriyle sonuçlandığını gösteriyor. Ya maalesef ölüm, ki bu sıklıkla sekiz on altıncı günler arasında şok ve çoklu organ yetmezliği nedeniyle gerçekleşiyor, ya da çok uzun ve zorlu bir iyileşme süreci.
Maalesef.
Bu iyileşme sürecinde bile ciddi komplikasyonlar ve aylarca sürebilen kronik yorgunluk söz konusu olabiliyor.
Kesinlikle. Virüsün vücuda verdiği hasara odaklanırsak, özellikle karaciğeri alıp ciddi harabiyete yol açtığını görüyoruz. Bu durum kanın pıhtılaşma sistemini alt üst ediyor, yani kanama riski artıyor.
Pıhtılaşma sorunları yani.
Aynen. Dalak ve lenf düğümlerinde doku ölümüne, bağışıklık hücrelerinde azalmaya neden oluyor. Kan damarlarının duvarlarını zayıflatıp sızıntılara ve iç dış kanamalara yol açıyor. Bir de bağışıklık sistemini baskılıyor, yani vücudun kendini savunmasını engelliyor. İşte bu yüzden tedavi edilmezse ne olur sorusunun cevabı sıklıkla şok, çoklu organ yetmezliği ve maalesef ölüm oluyor.
Korkunç.
Angola'daki iki bin dört iki bin beş salgınında ölüm oranının yüzde doksanlara vardığını hatırlamak, durumun vahametini anlamak için yeterli sanırım.
Bu gerçekten korkutucu bir tablo. Peki bu kadar tehlikeli bir virüse karşı elimizde ne var? Yani spesifik bir tedavisi veya aşısı mevcut mu?
Maalesef şu an için Marburg'a özel olarak onaylanmış bir antiviral tedavi veya lisanslı bir aşı bulunmuyor.
Henüz yok yani.
Henüz yok. Tedavi tamamen destekleyici bakıma odaklanıyor. Yani hastanın sıvı ve elektrolit dengesini sürdürmek, ateş ve ağrıyı kontrol altına almak, organ fonksiyonlarını desteklemek gibi şeyler.
Anladım. Yani semptomları yönetmeye çalışıyoruz esasen. Peki ya araştırma cephesinde durum ne? Umut var mı?
Kesinlikle umut var. Remdesivir gibi bazı antiviral ilaçların etkinliği araştırılıyor. Bu Ebola için de denenen bir ilaçtı.
Hı hı.
Ayrıca adenovirüs vektörlü aşılar, R S V bazlı ki bu Ebola aşısında da kullanılan bir teknoloji ve D N A aşıları gibi çeşitli modern teknolojilerle geliştirilen aşı adayları var. Bunlar hayvan modellerinde ve erken faz klinik çalışmalarda umut verici sonuçlar veriyor.
Başka?
Bir de monoklonal antikorlar var, yani laboratuvarda üretilen ve virüsün belirli kısımlarını hedef alarak onu etkisizleştirmeyi amaçlayan özel proteinler. Bunların ek başına veya kombinasyon halinde kullanımı da araştırılıyor. Dünya Sağlık Örgütü'nün de bu tür acil durumlarda aşı denemelerini hızlandırmak için hazır protokolleri mevcut. Yani çalışmalar sürüyor.
Bu gelişmeler sevindirici tabii. Peki biz bireysel olarak ne yapabiliriz? Özellikle riskli bölgelerde yaşayanlar veya oraya seyahat edecekler için korunma yolları neler? Nelere dikkat etmeli?
Hmm. En önemlisi hastalığın görüldüğü bölgelerde yarasalardan ve onların yaşadığı mağara gibi yerlerden uzak durmak. Bu birincil önlem.
Tamam.
İkincisi, enfekte olduğundan şüphelenilen kişilerle ve onların vücut sıvılarıyla temastan kesinlikle kaçınmak gerekiyor. Eğer hasta bakımı veya cenaze gibi durumlar söz konusuysa çok sıkı önlemler alınmalı.
Ne gibi önlemler?
Bariyer önlemleri, yani eldiven, maske, önlük, göz koruyucu gibi ekipmanları içeren çok sıkı enfeksiyon kontrol prosedürleri uygulanmalı ve tabii riskli bölgelere seyahat etmeyi planlıyorsanız yola çıkmadan önce mutlaka bir seyahat sağlığı uzmanından güncel bilgi ve tavsiye almalısınız.
Anlaşıldı. Özetle Marburg yarasalardan kaynaklanan, yakın temas ve vücut sıvılarıyla bulaşan, yüksek ölüm oranına sahip ciddi bir kanamalı ateş hastalığı. Onaylı tedavisi veya aşısı henüz yok ama umut vadeden araştırmalar sürüyor. Peki tüm bu bilgiler ışığında sizin için çıkarılacak en önemli ders nedir? Ne anlamalıyız bundan?
Bence bu virüs küresel sağlığın ne kadar kırılgan olduğunu ve salgınlara hazırlıklı olmanın, hızlı tanı ve izolasyon kapasitesinin, ülkeler arası işbirliğinin ve bilime yatırımın ne kadar hayati olduğunu bir kez daha hani tokat gibi yüzümüze çarpıyor. Geçmişteki Ebola gibi salgınlardan çıkarılan dersler ve geliştirilen yaklaşımlar, gelecekteki Marburg veya benzeri tehditlerle mücadelede bize yol gösteriyor ve hayat kurtarıyor. Hazırlıklı olmak şart.
Kesinlikle. Son olarak size şunu sormak istiyorum. Virüsün iyileşen bazı bireylerde, mesela menide dediniz, haftalarca hatta aylarca kalabilmesi ve salgınların bazen yıllar sonra beklenmedik şekilde yeniden ortaya çıkabilmesi gerçeği. Bu durum uzun vadeli halk sağlığı gözetimi ve gelecekteki salgınları önleme çabaları açısından ne gibi zorluklar ve sorumluluklar doğuruyor sizce?
Üzerinde düşünmeye değer bir nokta sanki.
Evet, çok önemli bir nokta bu. Virüsün vücutta saklanabilmesi ve uzun süre sonra tekrar ortaya çıkabilme potansiyeli takibi çok zorlaştırıyor ve sürekli bir teyakkuz hali gerektiriyor. Bu da hem kaynak hem de strateji açısından ciddi bir meydan okuma.